Hadi Nobre. Hadi Nobre. Hadi Nobre.
Evet. Dikkatli ol.
Kalkan olabilir ya.
O kadar sesimize de ya. Değil mi?
Oradaymış.
Ama iyi.
Aşağıdaymış.
Çok kaymış.
Getir Nobre. Nobre buradayım. Getir yavrum. Getir. Aslan oğlum benim. Seni verene kurban olurum, gel. Gel bakalım gel. Tamam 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 ver. Tamam. İki bacağı birden kırılmış. Bravo usta, güzel bir kesmeydi. Ama sana tahmin ettiğim yer söyledim, oradan uçtu. Rast gelsin. Kuş senin. Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Almıyor ya. Mesafeye bak, nereden nereye durmuş den. Bak nereden ta nereden kalktı köpek. Martin. Martin bravo sana, getir. Ver bakayım bana. Ver bakayım bana. Ver. Bravo. Bırak. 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 Harikasın. Harikasın. Çok güzelsin be. Rast gelsin. Hani oğlum. Hani oğlum. Aferin oğlum sana. Aferin oğlum sana. Aferin oğlum sana. Bravo. Aferin oğlum sana. Aferin oğlum sana. Aferin oğlum sana. Bravo. Tamam gençler, tamam gençler. Tamam bırak Nobre. Nobre bırak. Nobre bırak. Aferin oğlum sana. Aferin. Bismillahirrahmanirrahim. Çekil. Aferin lan sana Nobre. Gel lan bir öpeyim seni, gel lan. Gel lan, gel lan, gel. Aslanım benim. Aslanım benim. Aslanım benim. Aslanlarım benim. <laughs> Ver bakayım oğlum. Getir oğlum bana. Bana getir. Hey. Bana getir, tamam. Otur oraya. Otur oraya. Bravo. Bravo. Ver bakalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Muhammed Usta şimdi bir duble yaptı. Nasıl yaptığını anlatacak bize şimdi.
Abi avcı kolunda ilerlerken en alt kısımda ben vardım. Alay kalktı önümüzden. Bayağı bir kalabalıktı. Ama attığımda alay ikiye ayrıldı. Her gruptan birer tane düşürdüm. Duble oldu.
<laughs> Maşallah. İyi. Rast gelsin.
Rastgele herkese.
Avımıza devam ediyoruz. Rastgele arkadaşlar.
Ne söylemek istersiniz abi?
Çok güzel bir av oldu sayende. Misafirperverliğin için teşekkür ederiz.
Misafir dağına getirmişim bizi.
Misafir dağına getirmişsin bizi. Çok güzel av yaptık. Eline emeğine sağlık inşallah. Herkese rast gelsin. Daim olsun inşallah.